Bu arada size bu gösterdiğim sadece mezarlığın bir kısmı. ve mezarların bitti hemen kız, sol kısmında şey var. Bu size bahsettiğim duvar var insanların küllerinin olduğu. Burası da mezarlığın son kısmı. Şurada çok ilginç bir mezar var. ilgimi çekti yani. Daha size burada gösteremedim. Gerçekten çok mezar var. Ve şöyle söyleyeyim az önce size gösterdiğim birçoğu yer mezarlığın sol kısmına ait. Bir o kadar yerde mezarlığın sağ kısmında var. Gerçekten tahmin edemeyeceğiniz kadar büyük. Şu ilerideki mezar taşını da göstermek istiyorum. Gerçekten çiçekler güzel süslemişler. Bu sol tarafta bir tane daha mezar var. Ben gerçekten çok beğendim bunu ya. İşte size bahsettiğim mezar. Bu arada görmüş olduğunuz kişinin adı Fyodor Şalyapin. Kendisi Rus opera sanatçısıdır ve opera sanatının en önemli temsilcilerindendir. Burada bir tane daha ilginç bir mezar var. Kızıl bayraklı bir mezar. Daha bunun gibi birçok mezar var burada. Bu da çok güzelmiş. Bu arada burası 1800 yıllardan kalma bir mezarlık.